Arkadaşlar, yeni erişte kesme makinemiz geldi. Bu şekilde daha önceden açtığımız yumurtalı hamurlarımızı ocağımızın üstünde börtlettik. Biraz kuruttuktan sonra makinemize bu şekilde veriyoruz. Çok güzel erişte yapıyor. Bu makine hamam makinesi. Özel kendi ölçülerimize göre yaptırdık. İş yerimizde kesimini de yapıyoruz. Ee, hamurunu getiren arkadaşlara. Şekilde görüldüğü gibi kesim işlerimiz devam ediyor. Makinemiz çok güzel. Çok güzel kesimi var. Ve hiç parçalamıyor. Gevelemeden çok güzel kesiyor. Gördüğünüz gibi buradan veriyoruz. Bu şekilde kesmeye devam ediyoruz. Yıldız Tadım'da e, bu tip videolarımız devam edecek. Daha sonra çorbalık kesimini de sizlere göstereceğim. Bu makinemiz henüz gelmedi. Bu şekilde çalışmalarımız devam etmektedir. Müşterilerimize ve arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yine bizi eklemeyi, like atmayı unutmuyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eriştelerimizin hamurlarını açtık. dört yüz gramdan yaptık. Tabii ki e, yumurtası isteğinize göre ama e, en azından bir altmış tane yumurta kırılması lazım. E, erişte kesimi elde zor olduğu için biz böyle bir makinamız var. Bunları da kesiyoruz. E, hamur olmaması şartıyla e, bildiğiniz aynı elde gibi, gördüğünüz gibi isteğe göre elde de kesiyoruz ama eldeki gibi e, makinamızı özel olarak biz ayarlattık.
İsteyen elde yani.
Birebir ölçüleri verdik. Ee, güzel. Ee, dışarıdan makarna alacağınıza kendi makarnanızı kendiniz yapıp e, temiz, hijyenik bir şekilde yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şu anda e, yapılmış, açılmış e, ve börtletilmiş, e, yani haşlanmış, çok az bir derecede haşlanmış, kısık derecede olan eriştelerimiz. E, ve biz şu anda bunları kestik. E, tabii ki bir hafta, iki hafta kadar kuruyacak. Böyle bir yerlere seriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel temiz bezlerimizin üstüne hijyenik bir şekilde seriyoruz. Çünkü e, kurumazsa e, ileride böceklenme falan oluyor. O yüzden iyice kuruması gerekiyor.
Ve bunun kuruma derecesi havanın sıcaklığına göre değişiyor arkadaşlar. on beş günle on gün arasında kurutuluyor. Sonra tekrardan kuruttuktan sonra e, kızartılmış olarak isteyenlere de fırına veriyoruz. İster kuru, e, kızartma, kızartılmış bir şekilde, isterse bu şekilde güzel pişirip afiyetle çocuklarınızla sağlıkla yiyorsunuz. Tabii ki bundan biz dükkanımızda sürekli sipariş alıyoruz. Ee, bu da gördüğünüz gibi bir sipariş. on beş gün sonra gidecek olan hamurlarımız arkadaşlar, eriştelerimiz. Çünkü el emeğidir. Bilmediğiniz yerden yapacağınıza kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bunların aşamaları vardı zaten. Son seferinde de makinayla gösterdik. Size bu tür videolarımız zaten olacak. Ee, şu anda da haluçka makinalarımız gelecek. Ee, haluçka çorbalı, topalak çorba da diyorlar arkadaşlar. Onların da kesimini size göstereceğiz. Bu arada kanalımıza Yıldız Tadım YouTube'da sayfamız var arkadaşlar. Ee, beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun diyoruz.